Hepinize merhaba, ben Umut. Bugün sizlerle Kafa Topu 2 oynayacağız ve başlayalım biz. Bayağı ilerledim arkadaşlar. Yani iyi ilerleyiş. Neyse biz maç yapalım sizlerle. Evet, başlayalım. Kimmiş? Berkay Topçu.
Maç başlıyor.
Topçu musun oğlum sen?
Her iki oyuncuya başarılar.
Süper güç kullanmayacağız Umut.
Top yükseklik kazandı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Yerden sert vuruş. Alttan gol amaçlıyor.
Ah!
Top iki taraf arasında, top havada dondu. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Vay seni gidi neyse.
Yerden bir şut.
Kardeşim bu zıplamayı öğreneceksiniz. Bu zıplama çok önemli.
Yağmuru geldi. İşler karıştı.
Burada.
Yerden sert vuruş, görünmez top ve top ağlarda.
Kim bilir deli de etmişimdir be.
Direkten döndü. Boşa top ağlarda buluştu.
Kaç benden. Oha lan beni dövdü. Ben en çok vurdum lan.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu süper güçler hala oyun.
Arkadaşlar bu taktik. Tamam. İlk önce habire zıpladım.
Maç basket maçına döndü. Gol!
Beni dövemeyeceğini biliyorsun değil mi?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Gel gel senle bir dövüşelim. Oha lan adam. Benden daha hızlı oynuyor ama bu hareketi yaparsa benden daha iyi şey yapar.
Doldurduk. Maçı neredeyse Kendi sahasında savunmayla sürekli inanılmaz bir gol.
Uf, elim yoruldu.
Nefis. Ceza
Abi ne nefesi. Allah Allah.
Sürekli zıplama taktik yön şaştı. Maçta son düzlüğe girildi. Ters yön gol getirdi.
Vur abisi sen vur vur.
Gol gol. Yerden bir şut.
Sen vur vur.
Gol gol gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
20 saniye kala kim kullanır ki? Sen kullanırsan bir iki. İnternetim çekmiyor.
Maç tekrar başladı. Gol.
Sen kimsin? Mağlup oyuncu.
Mükemmel bir gol. Direkt. Maçta son şapka çıkar.
Mağlup oyuncu. Çok kötü oynuyorsun.
Ve gol.
Iska. Ben gole girer.
Maçta son anlar. Şansını kafayla denedi. Maç sona erdi.
<laughs> Yani öyle bir yeniş var ki o yeniş.
Arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Of. Öğren de gel. Deli ediyorum. Fenaruda. Eren. Ha ben bunu yenerim ya. Hatta rövanş ederim, tam puan alırım. Çok şanslı bir insanım ben.
Başlıyor. Bakalım kim Önce davranacak? İlk gol geldi.
Arkadaşlar ben bu yüzden böyle iyi oynuyorum.
Alta doğru vurdu. Maç çok hareketli.
Polis denilen bir takımda.
Bakalım kim hata yapacak?
Oldu mu gol?
Havadan vurdu. Tam 90'a taktı.
Oğlum ben seni fark atarım da.
Kafa vuruşu geldi.
Kim bilir sen beni tanıyorsundur.
Top ağlarla buluştu.
Ben Hakan Takarlıoğlu dermiş.
Mükemmel bir gol. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu.
Arkadaşlar bunu Ali Toplu abimizden öğrendik.
Direkleri dövüyor. Kafayla şut çıkardı.
Ya gerçekten işe yarıyor yani, herkese tercih ediyor muyum?
Kafayla attı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Yapanlara tercih ediyorum.
Çok enerjik, yerinde duramıyor.
Gerçekten yerinde duramıyorum ha.
Yerden sert vuruş. Anlaşılan süper bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Arkadaşlar tetikte olmalıyız. Elim de bir yandan yoruluyor ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ama maç yaptığıma değiyor.
Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Gol, gol, gol.
Atmayacaktım da bir ara.
45 saniyeyi geride bıraktık.
Ne yapıyorsun lan?
Yerden gol peşinde.
Ya adam akıllı oynuyor musun oynamıyor musun ya?
Oyuncu çok hareketli. Bu kez kafayla gol geldi.
Hadi at o golleri, hadi at at. At at.
Yukarıdan gol peşinde.
Aferin sana.
Örümcek ağlarını temizledi.
Aferin sana, at.
Ayağının içiyle vurdu ve gol!
Aferin.
Maçta yavaş yavaş gol geldi.
<laughs>
Gol geldi.
Ben o golleri sana yedirttirir miyim sanıyorum lan?
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek.
Alay ediyorum lan ben seninle.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Gel gel. Bakın ne yapacağım. Olmadı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şanssız direkten sekiyor.
Kalenize böyle dakika bir gol bir geliyorsa arkadaşlar bu taktiği deneyeceksiniz.
Çıkar.
Başka bir şey değil.
Üstten gol peşinde. Kafayla topu 90'a astı.
Ah! Vah!
Şimdi son 10 saniye. Aman Allah'ım, gol gol gol.
At abisi at at. Sen golleri bana at hadi. Hadi bekliyorum. At aferin.
Kaleye baktı ve şut. Allah'ım gol.
Yarasın.
Çift gol geliyor. Maçta son anlar. Ve son düdük.
Yani o golü de atamıyorsan hem çift gol yapıyor hem de atamıyor ya.
Bol gollü bir maç oldu.
Oğlum biraz dikkatli öyle kullanın şu oyunu ya. İyi oyun iyi. İyi iyi. Elimi dinlendirdim bu sıralarda işte. Burak. Burak Yılmaz mı lan bu? Değilmiş.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Uf.
İki oyuncuya da başarılar. Buzladı. Buzu güçler engellendi. Şimdi ne olacak?
Oh.
Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Vurdu ve gol. Güç engelleyici kullandı. Alta doğru görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Gol, gol, gol.
Burak benden korktu. Tamam korktun. Sağ ol abi. İyi oyun atamıyor muyuz? Yine de biz şöyle bir şey yapalım. Görse görmese de olur. İyi oyundu. <laughs> Kimmiş? Kuşçu.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bana bir tane kuş borcum var kanka.
Ve ilk tercihi süper güç oldu. İlk golü süper güçte buldu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden sert vuruş.
Of.
Maç çok hareketli. Gol!
Gerçekten çok hareketli.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Ya buna yenilme.
Maç 3-1.
Sen kim oluyorsun?
Rakibinin süper güçlerini engelledi. Alttan gol amaçlıyor.
Ya sen kim oluyorsun ya?
İşte bu kadar.
Sen kim oluyorsun?
Çekişme had safhada.
Sen kim oluyorsun?
Yok böyle bir gol.
Sen kim oluyorsun lan? Sen
Sürekli 90'ı görüyor. Fark açıldı ama hala şansı var.
top içimden geçti az önce.
Üstten gol peşinde. Top direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Görünmezliği buldu sanki.
Oğlum ya bu adam çok kaşınıyor ya.
Deldi.
Yemin ederim çok kaşınıyor.
Alta doğru vurdu. Önce direk, sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Kafayla attı.
Arkadaşlar bu maç mağlubuz.
Gol kafayla. Topu direğin, o nasıl bir şut? Ters yön. Mükemmel bir kafa golü. Top bombaya döndü. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçta şimdi son 45 saniye.
Mağlubuz.
Orta şut karışımı bir vuruş.
Ama ben zaman harcamak istemiyorum ve çıkıyorum.
Golü
Mağlup korkup kaçacağım. Belki ödül gelmiştir, bir bakayım. Yok, gelmişmiş. Zaten bu hangi kulüpteymiş bir bakayım. Fenerbahçe. Bakayım orada mı? Tamam aktif değil. Yani kolayca yenebilme ihtimalim yüksek. Devam edelim. Kollarım çıktı. Kim gelecek? Messi gelsin. İbrahimovic geldi. İbo. İnşallah bu bizim İbo değildir.
heyecanla beklenen maç başlıyor.
İbo ise geçmiş olsun. Nazar. Aman nazar değmesin.
Ve maç başladı. Sürekli 90 süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
İbo internetin çekmiyor İbo. Hadi bakayım İbo. Genelde arkadaşlar sıfıra kadar beklerim.
Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
Hadi bakayım.
Maç golle başladı. Kaleye baktı ve şut çıkar. Top ağlarla buluştu. Gol, gol, gol. Nereye gitti bu oyuncu? Direkten döndü. Oyuncu çok hareketli. Vurdu ve gol. Oyuncular birbirine girdi.
Bu golü saymıyoruz arkadaşlar. Bu golü kesiyoruz.
Ceza sahasına doğru.
Dermişim.
O nasıl bir şut?
Güçler engellendi.
Tam kullanacaktı ya.
Top işte gol. İşte gol. Yerden sert vuruş. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Sürekli 90'ı görüyor. Top buz oldu. Direkleri dövüyor. Üstten gol peşinde.
Kardeşim sen kim oluyorsun?
Rakibi yerden atmaya zorluyor. Maçı yarıladık. Kafasıyla vurdu. Rakibinin altından gol peşinde.
Lan o nasıl olmadı?
Ve gol! Büyük kafa kullandı.
Sen yap abi, sen yap.
Direkt geçit vermiyor.
Sen bana golü atamayacaksın biliyorsun değil mi?
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Ayak hareketleriyle rakibini top fitili ateşlendi. Maçın son 30 saniyesi.
Hayır.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Şansını kafayla denedi.
Bana hiçbir güç engel gelmez kardeş.
Presyon özel gücü basıldı. Şansını üst taraftan deniyor.
Ama ben burada defansta beklerim. Benim için sıkıntı yok.
Gol, gol, top filelerde.
Uf. Tamam, tam defans.
Havadan vuruş. Maç bitmek üzere. Bakalım ne oldu?
Allah neyse.
Maalesef kendi kalesine gol attı. Ateşli top geliyor.
Defans.
Havadan ateşledi. Maçta son
Hayır. O golü yemeyeceğim. O golü yemeyeceğim.
Biraz işte
Evet, yemedim. Yemedim.
bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı.
Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.